BM'de düzenlenen iki önemli etkinliğe katılmak için New York'a geldik. Bu toplantılar gıda güvenliği, diğeri ise göçle ilgili. Bu vesileyle çok sayıda ikili görüşme gerçekleştiriyoruz. BM Genel Sekreteri ile görüştük. Amerika'da yaşayan Türk toplumunun temsilcileriyle bir araya geldik. Antony Blinken'la stratejik mekanizmasının bakanlar düzeyinde ilk toplantısını gerçekleştirdik. İkili ilişkilerimizle ilgili konuları ele aldık. Başta ticaret hacmimizin 100 milyar dolar hedefine ulaşması için atmamız gereken adımlar. Diğer taraftan savunma sanayi ürünlerinin Türkiye'ye verilmesi, enerji işbirliğimizin önemini vurguladık. Ukrayna'daki durum, Ermenistan'la normalleşme, Güney Kafkasya'daki durum, Suriye, Libya ve diğer bölgesel konuları da ele aldık. Ukrayna'da devam eden savaşın bir an önce sonlandırılması gerektiğini ve Ukrayna'nın da beklentisi olan güvenlik garantileri konusunda potansiyel garantör ülkeler olarak gerekli çalışmaları koordine etmemiz gerektiğini de vurguladık. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya adaylık için başvurularını da ele aldık. Diğer taraftan ABD'nin Suriye'nin kuzeydoğusunda YPG ve PKK'ya verdiği destek, bundan duyduğumuz rahatsızlığı sadece İsveç ve Finlandiya değil, ABD başta olmak üzere bazı müttefiklerin de desteğinin olduğunu, bunların sonlandırılması gerektiğini de toplantıda gündeme getirdik. Türkiye'nin bu konudaki endişelerinin meşru olduğunu herkes kabul ediyor ama bu endişelerin de karşılanması gerektiğini de net bir şekilde söylüyoruz. Sadece sözle değil, uygulamada. Bu sadece İsveç ve Finlandiya için değil, diğer müttefikler için de geçerli bir şarttır.